Fiat Egea'nın kapı döşemesini söküyoruz. Kısaca anlatmaya çalışacağım ben size. Birincisi şuradaki parçayı çıkartmamız lazım. Dikiz aynasından gelen kabloları, kabloların geçtiği bir kısım var. Orayı koruyan bir kapak var. Burada bir. İkincisi şurada kapı açma kolunun içinde olan bir parça var. Şurada minik bir çentik var. O çentikten çıkartacağız. Üçüncüsü ise şuradaki grubu çıkartacağız. Bunun için de şurada gördüğümüz bir parça var. Lastik bir parça var. Bunu buradan çıkartıyoruz. Koruma olarak konmuş. İçinde ise bir alyan var. Onu sökeceğiz. Adım adım göstereceğim. Şu şekilde bir plastik parça kullanırsanız daha iyi olur. En azından hiçbir şekilde çizmez, çizmezsiniz. Bunu buraya takıyoruz ve ufaktan çıkartıyoruz.